Valizimi aldım, yola çıktım, yol arkadaşım my valiz.
Kulp Dijital'in değerli izleyenleri, yeni bir bölümle Kral Tanju Çolak'la beraberiz. Kralım hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kralım. Bugün bizi evinde ağırlıyorsun. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hemen hızlıca Antalyaspor Galatasaray maçıyla başlayalım sevgili kral. Ee, Icardi'nin inanılmaz bir geri dönüşü var Arjantin seyahatinden sonra. Icardi ne zaman Arjantin'e gitse dönüşte böyle bir şov yapıyor. Neye bağlıyorsun bunu sevgili kralım?
Neye bağlıyorum biliyor musun? Antalyaspor'un veya Türkiye'de oynayan stoperlerin e, kalitesiz ve güçsüz olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz Icardi'ye on milyonu veya on beş milyon euroyu Türkiye'de gol atsın diye vermiyoruz. Avrupa'daki maçlarda, oynanacak maçlardaki performansı ve kazandırdıkları çok önemli. Varlar mı Avrupa'da? Ee, Icardi var mı? Yok.
Yani.
Şimdi öyle bir konumda ki Icardi, Sırat Köprüsü'nde bana göre e, oynayamıyor. Güçsüz olduğunu herkes biliyor. Artık taraftar da biliyor, yönetici de biliyor, Okan Buruk da biliyor. Ama koymak zorunluluğu var. Çünkü tek vuruşlar, futbol aklı, oynadığı ve koşu yaptığı yerlerin o kadar bilincinde ki ve e, golü buluyor. Hiç yorulmadan, hiç e, koşmadan, güç harcamadan e, elli metrekarede oynuyor ama golü buluyor. E, golü bulduğu zaman ne oluyor? Konuşanların hepsi susuyor. Susmak zorunda kalıyor. Ne zamana kadar? Hangi maçta gol atamazsa bundan sonraki süreçte hırlar, gürler, ses çıkacak. Çünkü e, herkes e, Icardi'nin Arjantin'e gidip futboldan uzak olmasına e, kabullenemiyor. Bu bir gerçek. Bunu kabul edelim. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapıyor elin oğlu Icardi? Skorboard'u değiştiriyor. E, iki tane gol atıyor. Türkiye'de, Avrupa, aklınıza kim geliyorsa sessizliğe bürünüyor. Niye? Adamın görevi ne yapmak? Gol atmak. Öyle veya böyle. Ama ben burada attığı gollere saygı duyuyorum. Benim için e şimdi bakıyorsun Galatasaray'ın bütçesi iki, yani futbolcu değeri iki yüz elli iki yüz seksen milyon euro. Antalya kaç? otuz milyon euro değerinde bir takım. E tabii ki içinden geçecek.
Kıyaslanamaz.
Tabii ki Galatasaray onun içinden geçecek. E bugüne kadar e, Galatasaray Antalya'da oynadığı hangi maçı kaybetmiş? Bana bunun örneğini gösterin. Yok.
Okan Buruk Antalyaspor'a karşı on maça çıkmış. yedi galibiyet, üç beraberliği var. Diğer takımlar da Anadolu takımlarında da Antalyaspor'a karşı top oynamış. E, maça, maç yapmışlar.
O diğer takımlar için geçerlidir. Galatasaray için geçerli değildir. Galatasaray'ın oynadığı her maçta Antalya'da kazanılmıştır veya İstanbul'da. Ben öyle görüyorum.
Peki, peki sevgili kralım, on beş dakika süre alan bir futbolcu, yüz milyon euroluk bir Osimhen var.
Evet.
on beş dakikada değil ülke e, gündemine, dünya spor kamuoyuna mal olabilecek iki metre otuz iki santimden röveşatayla bir golü var. Bütün dünya Galatasaray'ı, Osimhen'i konuştu. Türkiye Ligi'ni konuştu. on beş dakikada yüz milyon euroluk bir fark ortaya çıkar mı?
Çıkar. Çünkü Osimhen dünyanın en iyi beş forvetinden bir tanesi. Yerinde durmayan, koşan, mücadele eden, stoperleri sağa sola çeken, stoperler de hava toplarında, yer, yerden gelen toplarda hakimiyeti çok olan, ayakta durabilen bir Osimhen var.
Havada da durabiliyor, onu da gördüm.
Havada da durduğunu söyleyelim. Sallamasınlar sonra havada durar mı diye. Durur kardeşim, el freni çeker, sağa sola bakar. Kafayı vuracaksa, iyi de vuruyorsa kafa istediği tarafa atabilir. Bu bir gerçek. Ama Osimhen'i alkışlamamız lazım. Osimhen daha üç dört maçtır, beş maçtır burada harikalar yaratıyor. İdmana mı çıkıyor? Evet. Sakatlanıyor, e, atlayıp yurt dışına gidiyor mu? Memleketine veya eşinin olduğu yere? Hayır. E bir, bir profesyonel. E, daha çok sevilmeye başladı Icardi'den. Bunu biliyor musunuz? Ben de seviyorum. Saygı duyuyorum. Geldiği ilk günden beri Osimhen'in farklı olduğunu, Osimhen'in e, futbola daha yakın olduğunu, Osimhen'in gole daha yakın olduğunu, Osimhen'in Galatasaray'a katkısının daha fazla olduğunu söylüyorum. Bundan güzel bir şey var mı?
Evet.
Bir futbol adamı olarak söylüyorum bunu. Kıskanmıyorum. Attığı gol şapka çıkartılır. Attığı gol e, yılda bir kere atılabilir. O da çok zor. Bak, yılda bir kere atılabilir. Tebrik ediyorum. Harika gol. E, hem jenerik hem düşünce. Orada bir işçilik yatıyor. İşçilik. Timing de yatıyor, işçilik de yatıyor.
Hocam,
Bu çok önemli işte. Bu işçiliği Osimhen yapıyor.
evet, yani tam gol vuruşundan önce Samudio'ya attığı bir fake var. Yani e, röveşataya çıkar gibi yapıyor Osimhen, bir adım geri atıyor. Samudio yani böyle pazara gidiyor diyebilirim yani.
Şimdi ilk ama bak ilk pozisyonda zaten e, top ortaya düşerken e, Roşata'yı düşünüyor.
O fake yani gol kadar önemli bir fake.
Hazırlıyor kendini. Bakıyor ki Antalyasporlu defans oyuncusu var. Topun indiği yerde ne yapıyor? Ondan uzaklaşıyor. Topu yere vurdurduğu an Antalyasporlu futbolcu ne oluyor? Osimhen'in alanı açılıyor. Alan açılınca istediği gibi iki otuz ikide çıkar, iki elli ikide çıkabildiği her yere çıkar. Niye? Sağında, solunda, önünde, arkasında. Antalyaspor futbolcu yok. Ne yapıyor? Daha iyi, daha rahat vurmasına sebep oluyor. Çünkü etrafında kimse yok. Bir kişi olsa etrafında, sağında, özellikle arkasında hakem penaltı verir. Şey, iptal eder golü. Özür diliyorum.
Faul verir.
Faul verir. Ama oradaki fake'i, oradaki yalancı hareketi Antalyasporlu defans oyuncusunu topun yanından uzaklaştırmasına sebep olunca çok rahat bir şekilde uzun zamandır görmediğimiz, görmeyi çok arzu ettiğimiz, çok keyif alacağımız, yani yılın golüne değer bir golü seyrediyoruz ve o golden sonra en az iki üç dakika VAR'a gidildi.
Bak yemin ediyorum.
Hocam neye bakıyorlar bu kadar uzun?
Bak VAR'a gidildi. Allah'ım inşallah bu golü VAR verir dedim. İnşallah verir dedim. Çünkü bu golü yememek lazım. Bu golü vermeseydi bu kadar değerli olmazdı. Unutulur giderdi. Ama gol verdi, değerlendi, kıymetlendi.
Tarihe bir not düşüldü tabii.
Tarihe not düşüldü. Tarihe çok kaliteli, çok güzel, uzun zamandır atılamayan, jenerik, zor gollerin en önemlisini atan bir futbolcu var. Gol var. Allah'ım dua ettim. Yemin ediyorum şurada maçı seyrederken o, ne olur gol verin, ne olur gol verin diye. Nitekim gol oldu. Gerçekten en az Osimhen kadar sevindim. Niye? Böyle golleri Türkiye futbolunun ihtiyacı var arkadaşlar. Böyle futbolculara ihtiyacı var arkadaşlar ama böyle futbolcular da kolayına gelmezler. Bak bu gol Osimhen'in değerini arttırdı. Biliyor musunuz? Osimhen burada ne kadar Osimhen burada gol atarsa, ne kadar iyi antrenman yaparsa, ne kadar takımıyla iç içe olursa Osimhen'in değeri o kadar daha artacak. Farkında mısınız bilmiyorum ama hani gelince yetmiş beş milyon, yüz milyon euro veya yetmiş beş milyon euroya serbest kalıyordu. Vallahi bu golden sonra en az üç beş takım şu anda e, Osimhen'in listesini almıştır. Osimhen kolayına burada duramaz. Ocak ayında inşallah devam eder. Etmezse e, biraz sorun çıkar diye düşünüyorum.
Sevgili Kral, Galatasaray taraftarları sosyal medyadan örgütleniyor. Şöyle ki, satın Galatasaray adasını, alın Osimhen'i diyorlar yönetime.
Saçmalıyorlar.
Ya satsınlar, almasınlar mı?
Asla. Olur mu? O bizim toprağımız, varlığımız, her şeyimiz. Galatasaray adası satılır mı ya?
Tabii işin latifesi bu da.
Ya, ya bu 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 kabul edildi.
Yani Osimhen'in alınmasını çok istiyorlar.
Ya zaten zaten kulübün anahtarını e, Icardi'ye vermişler. Nasıl vermişler? E, özel uçakla sekiz kere yılda şeye gidecek, Arjantin'e. Var mı örneği? Var mı örneği? Bir daha böyle bir örnek var mı?
Hocam, hocam bir futbolcu bunu hak edemez mi?
Özel futbolcuyla
Bir futbolcu bunu hak edemez mi?
parasıyla gider hocam. Parasıyla.
Hak edemez mi hocam?
Yok hocam. Valla Messi'de filan Neymar'da olabilir ama Icardi ne Messi ne Neymar.
Ama şimdi şöyle de bakmak lazım diye düşünüyorum. Yani Icardi Türk futbolunda özellikle minik çocukların spora ilgisini, alakasını arttıran bir isim oldu son iki üç yıldır.
Ya evet ama zaten çocukların aklı fikri hep futbolda. Yani ne etkisi var? Attığı goller. Ne var? Şarkısı çıktı. E, çocuklar bunu sevdi, benimsedi. E, yani çocukların zaten e, takım tutma yaşı beş altıdan sonra kendine gelirler. dört beş yaşından sonra bakarlar hangi takım şampiyon oluyor? Hangi takımın iyi futbolcusu var? Hangi takımın golcüsü var? En çok golü kim atıyorsa o takımı tutar. beş altı yaşından sonra. Değiştiremezsin ki. Takımdaşlık böyle bir şeydir. altı yaşında tutup başlar takımını tutmaya, sevmeye, ilişki kurmaya. E, Icardi de onların o altı yaş döneminde varsalar, seviyorlar.
altı yaşına gelmişse e, seviyorlar, çok e, onu görmek istiyorlar. Onun şarkısını benimsediler. Onun yaptığı hareketleri benimsediler. Bunlar çok doğal. E, yani çok abartılacak şey değil.
Yani Z kuşağından, Z kuşağından sonraki gelecek kuşağın adı her neyse o kuşak Galatasaraylı olacak diyebilir miyiz?
Bu şampiyonluklar devam ettiği sürece olacaktır.
Bekliyor musun peki üst üste üçüncü, dördüncü?
Kaçınılmazdır. Kaçınılmazdır. Ee, ya bak şimdi onu bilemem. Hayat neyi getirir onu bilemem ama e, bir takımı tutmanın sebebi kazanmaktır. Ve şampiyonluktur. E şimdi bakıyorsun Galatasaray kazanıyor mu? Oynadığı dokuz maçın sekizini kazanmış.
Tabii kaybetmiyor en azından.
Kaybetmiyor. Kaybetmiyor sürece ne çocuk çıkıyor diyor ki benim takımım kaybetmiyor. Benim takımım kazanıyor. Benim takımımda Osimhen var diyor. Benim takımda Icardi var diyor. Benim takımda Torreira var diyor. Barış var diyor. Yani Yunus var diyor.
Sanırım, sanırım bu isimlere bir ek daha yapacağız. Son maçta Roland Sallai sanki sağ açığı Barış'tan alacakmış gibi bir hissim var benim.
Salah'ı
Ne dersin?
vallahi Salah'ı gözüme çok girdi, çıkmasın. Ben onu istiyorum. Harika işler yaptı. Çok koştu. Pozisyonlara çok yakındı. En azından Icardi'nin yanında çok yer aldı. Icardi hep yalnız kalıyordu pozisyonlarda ama Salah'ı hem defansa hem hücuma hem de orta sahada çok katkıda bulundu. Ee, kim aldıysa tebrik ediyorum. Bak onu kim aldıysa tebrik ediyorum.
Hocam,
Ama Gerrard'ı alanı kınıyorum.
Jelert.
Jelert alanı kınıyorum. Kim aldı? Buna on milyon euro kim verdi? Nasıl verdi? Yazıklar olsun.
Hocam kıyaslamak gibi değil ama Kerem Aktürkoğlu'yla Salah'ı böyle yani bir teraziye koyduğum zaman ben, ben bir fark görüyorum.
Çok erken. Çok erken.
O farkı sen gördün mü diye soracağım.
Yok, çok erken.
Bir maçta bir farkı gördüm. Salah'ı top kaybetmiyor, pas hatası yapmıyor.
Valla futbolun içinde pas hatası da var. Top kaybetmemek de var. Ben zamana yayıyorum. Ha ilk maçta geldi, harikalar yaptı. E senin Kerem Aktürkoğlu'nda gitti orada iki tane gol attı beyefendi. Şimdi ondan onu karşılaştıramazsın. Elma ile armut olmaz. İkisi de olsa keşke. Niye Kerem? O, bence Kerem Altın Altınbay ne Kerem Demirbay olacağına Kerem Aktürkoğlu olsun abi. E, Kaan Ayhan olacağına e, şey olsun. Kerem Aktürkoğlu olsun.
Yani sen Ka-
Galatasaray'a yakışan futbolcular olsun abicim. Ben bunun peşindeyim.
sen Ka- Kaan Ayhan'ın performansını sağ bekte zaten hiç beğenmiyorsun. Yayınlarımızda hep bunu söylüyorsun.
Hiç değil, hiçin içi.
Ama bana bana kalırsa sanki Barış bu sezonu sağ bek tamamlayacak gibi geliyor.
E, hep zaten Barış, bu sene Barış iyi mi?
Salah'ın bu performansıyla. Barış çok kötü başladı bence. Yani dört beş golü var ama bildiğimiz Barış değil yani.
Barış neden biliyor musun? Barış biraz değil, asla değil. Daha yüzde otuz, yüzde kırkla oynuyor.
Evet.
Geçen seneki Barış'a gelebilmesi için
Hocam ama geçen sene yetmiş iki maçtan çıktı. Avrupa Şampiyonası'na gitti. Yani toplamda yetmiş iki maç yapmış çocuk.
olabilir.
Yani üç yüz altmış beş günün yetmiş iki günü maç yapmış.
Olabilir artık artık her sene en az futbolcu en az altmış yetmiş maç yapıyor kardeşim. İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, İspanya'da hepsi yetmiş maç yapıyor, altmış yetmiş maç. Bizimkiler de yapsın ama bak şimdi. Geçen sene daha topla az oynuyordu. Şimdi topla kavga ediyor.
Çalım mı yapıyor, orta mı atacak, şut mu vuracak veya topu mu kaptıracak? Hep, hep bir soru işareti var. Ve özellikle Kaan'dan dolayı geriye çok yardıma geliyor. E çocukta da bir nefes var. Bak ne kadar topu ayağında tutup ayağınla, top, topu ayağında götürürsen ileriye doğru, top sendeyken gidersen, topu sürersen daha çok yorulursun. Topsuz oyunda e, Barış yok. Top, bu sene topsuz oyunda Barış yok. Barış hep topları alıyor, ya eziyor ya da kaptırıyor ya da kötü sonuçlandırıyor. Ama geçen sene böyle değildi. Bu gerçeği kabul edelim.
Evet hocam, gelelim Samsunspor Fenerbahçe maçına. Senin memleketin, şehrin Samsun inanılmaz bir ivme yakaladı. Ve çok da keyif veren bir futbol oynatıyor e, teknik direktörü. E, Fenerbahçe karşısında iki ikilik bir skor. Ben, bence Samsun maçı kaçırdı. Yani üç puanı kaçırdı diyebilirim. Ben hani Samsun üç puan alsaydı ben şaşırmazdım. E, ama Fenerbahçe'nin teknik direktörü dünyanın en önemli ilk üç teknik direktöründen biri. Mourinho değil de Fenerbahçe'nin bugün başında başka bir isim olsaydı bence şimdiye kadar kovulmuştu gözüyle bakıyorum. Mourinho ismiyle kalıyor belli ki. Sen ne diyorsun sevgili kral?
E, Mourinho'yu kovmak kolay değil. Mourinho isterse gider. İstemezse kovamazlar. Bu bir. İkincisi, Mourinho bana göre doğru takım kuramadı. İstediği oyuncuları alamadı ya da aldığı oyuncular istediği gibi çıkmadı. Bu kime yazar? Mourinho'ya yazar. Çünkü futbolcuları Mourinho aldırıyor. Mourinho onay vermeden Galatasaray'a hiçbir futbolcu transfer olamaz. Şey, Fenerbahçe'ye hiçbir futbolcu transfer olamaz. Bu gerçeği kabul edelim. Ama Mourinho istediği defans kurgusunu yapamadı. İstediği orta saha kurgusunu yapamadı. <clears throat> Pardon. İstediği forvet kurgusu hiç yok. Zaten fark oradan geliyor. Galatasaray'ın defansı çok kötü, goller yiyor ama öyle bir forvet var ki yediğinden daha fazla atan bir forveti var Galatasaray'ın. Ama bu Fenerbahçe'de öyle değil. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişler, e, topu o bölgeye getirebilmek, Edin Dzeko'ya bu kadar tahammül edebilmek. Yani artık Edin Dzeko'nun oynayacağı bir oyun yok Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de daha çok koşan, daha hızlı işler yapan, futbol aklı iyi olan ve üçüncü bölgede iyi işler yapan futbolculara gerek var. E bunların hiçbirini Fenerbahçe transfer etmemiş. Fenerbahçe geçen seneki takımdan hiçbir farkı yok. Bence daha kötü. Fenerbahçe geçen sene e, baktığın zaman sekiz maçın sekizini kazanmış bir takım.
Tabii kazanma alışkanlığı olan bir takım.
Evet. Kazanma alışkanlığı var ama e, Fenerbahçe'de yok. Ama e, Mourinho'nun tek yaptığı bir şey var. Basında konuştuğu zaman Muhteşem konuşuyor. Ama biraz da ağlamaya başladı son zamanlarda. Yok hocam, ağlamaya buraya gelmedin. Sen takımı ya kötü ya, e, yönetiyorsun ya takım çok kötü ya anlaşamıyorsun futbolcularla veya futbolcular senin dediğini yapabilecek yetenekte değiller. Sen e, bu kadar beraberliğe veya e, bir Samsunspor maçında ceza sahası alanı içine iki bir öndeyken takımı çekmen yanlış. Çok yanlış. Maçı o yüzden kaybettin.
Hocam Maximin, Maximin niye on birde başlamadı mesela?
Mourinho bu değil. Tanıdığım Mourinho bu değil. Bak kardeşim, tanı, tanıdığım Mourinho bu değil. Mourinho bende hayal kırıklığına uğradı. Beni uğrattı, hayal kırıklığına uğrattı. Ben düşünüyorum Mourinho her konuşmasında güzel, hep sallıyor. Bu, bu haftada ağlamaya başlamış. Ağlama hocam. Ha, e, Türkiye'yi sevmeyebilirsin ama sevmek zorundasın. Güzel para kazanıyorsun. Bütün futbolcuları analiz ettiriyorsun. Türkiye'yi de analiz ettirebilirdin hocam gelirken. Ona göre gelseydin. Sana zorla gel diyen olmadı. Güzel imkanlar sunuldu. İyi paralar verildi. Sen mutlu olmasan takım nasıl mutlu olacak? Nasıl olacak hocam? Bana bunu anlatın. Sen bir teknik direktörsün ya. Yani e, hakikaten maç iki iki bitiyor. Yine aynı e, soğuklukta aynı cümleler. E, ağlamayın, ağlatmayın. E sen ağlıyorsun hocam. Sen tercihini böyle yapıyorsun. Sana güzel sorular sormak zorundalar. Sen eleştirilmeyecek misin hocam? Hocam senin e, e, takım değerin iki yüz yirmi iki yüz otuz milyon euro ha. Hocam dünyanın en iyi antrenörü olabilirsin. Ama skorlar eksiye doğru giderse, aşağı doğru giderse kazanamazsan eleştirileceksin hocam. Burada da eleştirilirsin, Portekiz'de de eleştirilirsin, İtalya'da da eleştirilebilirsin, İspanya'da da eleştirilebilirsin. Bu bir gerçek. Senin takımının bu kadar fiyatları yüksekte olan bir takımın bu kadar puan kaybetmesi hayal kırıklığı. Kabul edilir bir şey değil.
Hocam el, eleştiri kabul edilebilir ama Fenerbahçe taraftarı Mourinho'nun puan kaybetmesinden dolayı değil de sanki oynanan futbolun tatmin etmesin, etmemesinden dolayı eleştiriyor gibi. Yani şimdi puan kaybeder, iyi oynarsın, puan kaybedersin. Nitekim Galatasaray üç sıfır öne geçtiği bir maçta Kasımpaşa'ya üç üç ile berabere kaldı, puan kaybetti. Ama Galatasaray şu vibe'ı veriyor, bu öngörüyü veriyor futbol izleyenlerine. Nedir o? Galatasaray gol yese de atacak. Ama Fenerbahçe taraftarları böyle, evet.
Böyle bir şey yok. Umut yok. Umut. Fenerbahçe'de taraftarların da umutlarını azaltıyor her geçen gün oynadıkları futbolla. O, yani aptal değil bu insanlar. Yıllardır televizyondan maç seyrediyorlar. Futbolu bilmeyecek insan kalmadı artık arkadaşlar.
Ya atomu keşfetmiyorsun. Ama şu bir gerçek var. Takım kötü. Takımı daha toparlayamamış.
Hocam geçen sene geçen sene doksan dokuz puan toplayan takımdan sadece Batshuayi gitti, Ferdi gitti.
İstediği seviyeye getirememiş.
Yani şimdi bugün bakıyorsun geçen sene rekor kıran İsmail Kartal'la rekor kıran bir Fenerbahçe bu sene ilave gelen yirmi milyon euroluk bir En-Nesyri, Sofyan Amrabat var ki Amrabat'ın oynadığı futbolu yani böyle bana yorumlar mısın? Mesela İsmail Yüksek'le bir kıyaslarsan İsmail üç gömlek daha iyi oynuyor yani Amrabat'tan. Samsun'un attığı iki golde, iki gole de refakatı Amrabat yaptı. Yani müdahale yapmadı, hani bir hasta bakıcısı gibi, refakatçi gibiydi.
Canım, ben dün akşam Ekol T V'de söyledim. Amrabat ne oynuyor dedim. Ne yaptığı tek bir şey var biliyor musun Amrabat'ın? Arka ikiliye gidiyor kalenin önündeki. Ortasına geçiyor. Topları ya sağ stoperden ya sol stoperden alıyor. Uzun atıyor. Bunun için mi aldık? Say- Sayın hocam, bunun için mi aldın Amrabat'ı? Yapma hocam. Böyle adam çok. İsmail'i yedin bitirdin ya. Ya ya santrforun var Cenk ya. Ya nerede bu ya? Niye oynatmıyorsun hocam? Hocam Edin Dzeko'dan daha iyi Cenk. Sen bunu görmek mi istemiyorsun? Görmüyor musun? Ama mı oldun hocam? Mourinho, yanlış yoldasın. Bak aynı yaştayız. Hayal kırıklığına uğrattın Türkiye'yi. Herkes sen geldikten sonra Fenerbahçe banko şampiyon olur dedi. Bunlardan biri de bendim ben. Ben de söyledim. Sana çok inandığım için, güvendiğim için. O kalmadı artık. İstemiyorsan dön hocam. Dön. Zorla güzellik olmaz. Yalvaracak değil Fenerbahçe. Teşekkür ederim.
Evet sevgili hocam, Beşiktaş Konyaspor maçına gelelim. Beşiktaş Konyaspor karşısında iki sıfırlık bir galibiyet aldı. Oynadığı futbol sezon sonuna kadar yeterli görüyor musun Beşiktaş'ın?
Hayır. Beşiktaş e, Immobile, Silva, Semih, Gerson.
Semih
Bunlar olmasa Beşiktaş küme düşmeye gider. İnan bana.
o derece iddialı mı?
Abi dört oyuncusu muhteşem. Bak o dört oyuncudan iki oyuncu Silva ile Gedson'u al Galatasaray'a. Ya dört yıl ya beş yıl şampiyon.
Evet.
Bak ne diyorum sana. Get, Gedson mu Gerson mu?
Gedson.
Gedson. Doğru söylüyormuşum.
Doğru.
Gedson'la Da Silva'yı al. Ver Galatasaray'a. Bak iddia ediyorum. Yemin ediyorum.
Avrupa Ligi de gelir.
Gelir. Biraz defansta da o sağ bek ayağını, Kaan Ayhan'ı almak lazım Galatasaray'dan. Onun yerine iyi bir oyuncuyla vallahi büyük başarı gelir. Çünkü Silva nasıl gidiyor ya? Ya nasıl gidiyor abi?
Ya inanılmaz bir oyun aklı zekası.
Ya tebrik ediyorum bunu kim aldıysa. Bak Muhteşem. Nasıl bunu Beşiktaş kaçırmış bilemiyorum. Şaşırdım. Beşiktaş bunu kaçırmama şey yani Galatasaray bu futbolcuyu kaçırmaması lazım. Yemin ediyorum inanamayacağınız kadar yetenekli ya. Bana göre sezonun en güzel transferi biliyor musunuz? En doğru transferi. Ben bölgesi anlamında söylüyorum. Ee, Osimhen'dir en iyi transfer Türkiye'de şu anda. Ee, ondan sonra da Silva gelir. Bu gerçek ama o bölgesinde en iyi futbolculardan bir tanesi. Topla adam eksiltme, o çabukluk, o futbol aklı, o sürat. Adam geçerken bile süratte düşüklük yok ya. yüz yirmi ile gidiyorsa yüz otuza çıkarıyor topla ya. Böyle bir oyuncu yok arkadaşlar. Vallahi kim aldıysa, hangi idareci aldıysa yanaklarından öpüyorum ya. Vallahi tebrik ediyorum.
Hocam ben Beşiktaş
Bu bak onu almasa, Gedson'da olmasa var ya, Beşiktaş gol atamaz.
Beşiktaş maçlarını izlerken çok keyifle izliyorum. Özellikle Rafa Silva'yı izlerken çok keyif alıyorum. Sebebi şu, yani bir yetmiş seksen metre top sürdüğü vakit onu izlerken topa böyle çok kısa mesafelerde tık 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 dokunuşla hareket etmesi, top kontrolünü sağlaması, alan kontrolünü topu sürerken yapabiliyor olması. Yani Türkiye'de hakikaten senin dediğin gibi bir eşi yok.
Yok. Yok. Onun gibisi yok bana inan. Bak ne diyor?
O süratte de bir orta saha yok.
Aynen öyle. Ben muhteşem bir adam. Ee, yani onu yorumlayamazsın. Kötü anlamda demek istiyorum yani. Muhteşem diyorum ya. Futbol aklı, futbol zekası, çabukluk, hızlı, sürat, pası, alışı, verişi, şutu. Yani takımı tek başına oynatıyor. Ha takım, bu Beşiktaş takımı bir takım oyunudur bu. Futbol kabul edilir bir şey ama bunlar çok önemli değerler ve yıldızlar. Bunlara sahip çıkmak lazım. Beşiktaş öyle veya böyle şu anda kazanıyor. Dedim ya her zaman şunu söyledim. Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe. Bunların aralarında oynayacakları maçlar şampiyonu belirleyecek. Kim kaybetmeyip kazanırsa şampiyonu olacak. Çünkü ne Konyaspor'un, ne Gaziantep'in, ne Rizespor'un, e, ne e, kim var? Bodrumspor'un. Yani bunların haddine değil bu büyük takımları yenmek. Çok zor. Çok zor. Bunların da hep sonuç bir olacaktır. Yani ya Fenerbahçe, ya Galatasaray, ya Beşiktaş kazanacaktır. Anlatabiliyor muyum? İşte burada o dört büyük takımın kendi aralarında oynayacağı maçlar skoru belirleyecek, şampiyonu belirleyecek. Ama buradan daha önemlisi e, bu kadar para harcanıyorsa Avrupa'da da var olmamız lazım. Bu paralar Türkiye Ligi için çok büyük paralar. Yazık, günah, kabul edilir değil. Neredeyiz? Şu anda başarımız var mı? Hangi takımımız Şampiyonlar Ligi'nde? Yok. E o zaman bir sorun var arkadaşlar. Bu kadar paraya ne gerek var harcamaya? Ben de bunu soruyorum. Var mı gerek? Yok. Türkiye Ligi'nde zaten oynuyorsun. Kaliten belli, seviyen belli. E ama Avrupa'ya çıkıyorsun. En iyi oyuncuları aldığın halde yoksun. Niye yoksun?
Tabii Icardi'yi yollarsan Arjantin'e, onu bir tarafa yollarsan, e, takımdaki koordinasyonu sağlayamazsan sıkıntılar başlar.
Evet sevgili Kral.
Ama Fenerbahçe, Galatasaray e, anahtarı e, Icardi'ye vermiş, kulübün anahtarını.
Haft-
İstediği zaman açıyor, istediği zaman Arjantin'e gidiyor. E, özel uçağını tutup geliyor gene.
Ama istediği zaman da gol atıyor.
Ama e, futbol bu değil. Disiplin lazım. Ben de aynı mevkideydim. Ama e, ben de evet e, istediğimi yapardım ama bu kadar değil. Bu kadar değil. Bu haddini aşmış bir vaziyette. Yani futbolundan daha çok özel hayatı konuşuluyor. Futbolundan daha çok seyahati konuşuluyor. E, tam böyle krize de yakalanmış, iki üç maçtır gol atamıyor, sahada yürüyemiyor, fizik gücü yok, koşamıyor, top tutamıyor ayağında. Seyirci, taraftar isyana başlıyor, sesler çıkmaya başlıyor. Bir Arjantin'e gidiyor, geliyor, iki tane atıyor. Duruluyor. Sadece geçici olarak üst kapanıyor. Icardi'nin şansı yok. Zor. İşi zor Icardi'nin. İki seneki önceki e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Icardi'nin çok büyük bir e, katkısı var şampiyonlukta. Bu kabul edilecek bir durum. Herkes saygıyla bakacak ama bu seneye baktığımız zaman e, Icardi eski Icardi değil. Bu kadar eskiden attığı gollerden en az yüzde otuz, yüzde kırk daha aşağı atacaktır. Çünkü çalışmazsan futbolda her şeyi yapamazsın, gol atamazsın, ayakta duramazsın. O yüzden bekleyelim, görelim, ona göre konuşalım.
Evet sevgili Kral. Hafta sonu Beşiktaş Galatasaray maçı var. Rams Park'ta Galatasaray Beşiktaş'ı ağırlayacak. Süper Kupa Süper Kupa finalinin bir rövanşı olur mu sence? Yani
Valla rövanşı olacak tabii ki. Galatasaray beş tane yedi. Çok büyük ayıp. Şampiyon beş tane yiyor Beşiktaş'tan Süper Kupa'da.
o Galatasaray'la bu Galatasaray arasında ama akla kara kadar da fark var gibi.
Bilmem, sahada göreceğiz. Olabilir. Yok ya, ne fark var? Osimhen geldi. Başka kim geldi? Bana onu söyle.
Szalai var bir de.
Ee, daha dün geldi o da la. Dur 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 ya. Dur, dur bir Bismillah desen de bir Galatasaray olarak amma fanatiksin ha. Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim bak, Beşiktaş maçı kolay maç değil. Hiçbir maç kolay maç değil. Kolay maç yoktur. Ama Galatasaraylılar bir farkı var. Her an her dakika gol atabilecek yetenekte santrforları, golcüleri var. En büyük avantajları bu.
Sevgili Kral, Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın defans hattı da çok sağlam değil.
Ama Beşiktaş'ın da Immobile'si var, Gedson'u var, e, Rafa Silva'sı var, e, Talisca'sı var, şey, Tal, he?
Semih. Semih.
Semih'i var, bir, bir tane daha var. Neydi şimdi biz? Raşiha mı?
Rashica.
Ha, bunlar var abi. Onlarda da iyi yetenekleri var. Yani güzel bir maç olacak, keyifli bir maç olacağına inanıyorum.
Evet. Eklemek istediğim bir şey var mı sevgili kralım?
Evet, e, kulüpte devam ediyoruz. Kulp'u izlemeye devam edin arkadaşlar. Farkımızı zaten göreceksiniz. Ara vermiştik e, maçlardan dolayı. Şimdi tekrar aynı hızla, aynı zevkle, aynı keyifle, aynı heyecanla biz buradayız. Yolumuza devam ediyoruz.
Valizimi aldım, yola çıktım. Yol arkadaşım my valiz.